Büyüktatlar Köyü'nde 1950'de doğdum. 9 yaşında babam vefat etti. 9 yaşından sonra ev üstüme kaldı, sıkıntı büyük. Kardeşlerime verdim. Askere tam gideli 50 sene olmuş. Kıbrıs Barış Harekatı'nda ben Kıbrıs'a gittim. Mersin'de geri döndürdüler bizi. Gazi olamadım. Kısmet kısmet Porit gitti. Gazi oldu ama
ayrı kalamadı.
Hiç istemiyorum öyle aile vücut sağlığı.
Gazi Ayrı mı alıyor?
Vücut sağlığı koşuyor öyle gazi. Uvanın pancarı benim elimde geçti. Günde 50 kişi, 100 kişi ameliye. 20 sene ameliye çavuşluğu yaptım. Ondan sonra İstanbul'a gittim. 20 sene orada kaldım. Çocuk okuttuk, büyüttük derken yaş 74'e çıktı. İşte sıkıntı büyük tatlarda yaşıyor, rahatlık şükür. Çoluğuna çocuğuna şimdilik bir sıkıntı yok. Olmadık dünyada işler geldi başımıza ama bir de hayırlısı olsun. Öyle geldik, öyle gidiyor. Komşular sağ olsun, komşular iyi. Komşular da memnun. Başka da bir sıkıntımız yok.